Coin Saatinden herkese selamlar. Ben Onur Çalış. Bugün sizlerle birlikte Chirpley projesini ve projenin öne çıkan özelliklerini inceleyeceğiz. Geçtiğimiz videolarda da Taraha yani Tara projesini incelemiştik. Onu izlemeyen seyircilerimiz varsa YouTube kanalımızdan veya Twitter hesabımızdan o videoya da göz gezdirebilir diyerek Chirply'yi anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle Chirpley yapay zeka ve makine öğrenimi kullanarak uçtan uca otomatik tanıtım kampanyalarına olanak tanıyan yenilikçi bir Web3 influencer platformu arkadaşlar. Tamamen kullanıcıların çıkarına çalışan bu proje merkeziyetsiz bir organizasyon oluşturmak amacıyla geliştirilmiş. Yapay zeka, makine öğrenimi ve Big Data teknolojilerini kullanarak sanal haritalama gerçekleştiren bu Chirply'de fark yaratan en önemli unsur da pazarlamacılara birkaç dakika içinde binlerce küçük influencer'la aynı anda bir kampanya fırsatı sunması diyebiliriz. Kampanyaları daha akıcı ve doğru hale getirecek çözümü son derece ekonomik ve uygun maliyetli fiyatlara sunan bu proje, influencer'ların bağlantılı sosyal medya kanallarından gelen verilere dayanarak bir piyasa fiyatı oluşturur. Şimdi dilerseniz Chirply'in web sitesine bir göz gezdirelim arkadaşlar. Ne varmış ne yokmuş Chirply'in web sitesinde. Web sayfasını açtığımızda bizi böyle hareketli bir görsel karşılıyor. Şimdi dilerseniz öncelikle projenin ekibine göz gezdirelim. Projenin ekibine baktığımızda burada zaten ekipte yer alan herkesin tek tek ismi ve görevleri bulunuyor. <clears throat> Bunlar arasında şu anda benim anlatacağım projenin CEO'su Job ter Horst. Projenin kurucu ortaklık ve CEO'luk görevini yürüten Job, iş geliştirme, fon sağlama, hukuk, strateji, satın almalar, hazine ve yatırımcı ilişkilerinden sorumlu. Chirply projesinin ortakları ve yatırımcıları da en az proje kadar ilgi çekici arkadaşlar. Bu yatırımcılar ve ortaklar arasında Phantom Starter, LVT Capital, 7 O'Clock Capital ve GDA Capital gibi önemli finansman şirketleri bulunuyor. Bunların yanı sıra Bybit, MEXC, Floki, Baby Doge, TrustFi ve ZeroSwap gibi önemli platform ve projelerle de ortaklık yürütüyor Chirply. Burada da zaten gördüğünüz üzere saymadığım birçok proje var. Cheersland'den Lithium'a, Dodo'ya, Gagarin'e kadar. Chirply projesini benzersiz yapan nedir diye sorduğunuzu duyar gibiyim arkadaşlar. Chirply projesinin özelliklerini kısaca bahsedeyim. Chirply projesini benzersiz yapan özelliklerin başında yüksek büyüme potansiyeli geliyor. Biliyorsunuz günümüz influencer piyasasında takipçi sayısından çok etkileşim sayısı giderek önemli hale gelmeye başladı ve nano ve mikro influencerlar sadık takipçileriyle bu etkileşimleri daha başarılı bir şekilde yakalıyor. Chirply'de nano ve mikro influencerların tabanına ev sahipliği yaparak ve sürekli büyüyen bu pazara benzersiz bir şekilde odaklanarak patlayıcı bir büyüme yaşamayı hedefliyor.
Projeyi öne çıkaran diğer özelliklerden biri de yapay zeka destekli verimli teknoloji kullanması. Chirply yapay zeka teknolojisi sayesinde hızlı ve verimli bir şekilde özel pazarlama kampanyaları oluşturabiliyor ve uygulayabiliyor arkadaşlar. <clears throat> Bunun yanı sıra platform pazarlamacıların satışları ve kazançları artırdığı tek tıklamalı influencer marketing bomblar oluşturmasına da olanak tanıyor. Bununla birlikte demin bahsetmiştim bir fiyat çıkarıyor diye. O da Tools of Chirply adında bir aracıyla sağlıyor bunu Chirply. Influencerların sosyal medya kanallarından gelen verilere dayanarak piyasa fiyatı oluşturuyor Tools of Chirply sayesinde. Şimdi dilerseniz CoinGecko'ya bakalım arkadaşlar. Chirply'in CoinGecko'daki verilerine bir göz gezdirelim. Fiyatı nedir? Şu anda ekrana yansıdığını düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi Chirply'in fiyatı şu an oldukça bol sıfırlı diyebiliriz aslında. Fiyatının düşük olması avantaj. Bunun yanı sıra piyasa değeri de 670.876 dolar civarında yer alıyor. Toplam arzı ve maksimum arzı 1 milyon olan Chirply'in dolaşımdaki arzı da şu an CoinGecko verilerine göre 268.186 civarında yer alıyor. Şöyle son 30 günlük grafiğine baktığımızda da aslında güzel hareketler sergilemiş öncesinde 17 Ağustos gibi ama buradan baktığınız zaman bayağı bir düşmüş. Chirply'in tüm zamanların en yüksek seviyesine baktığımızda şu an en yüksek seviyeden %90 daha aşağıda olduğunu görüyoruz ve en yüksek seviyesini de 12 Eylül 2022'de görmüş Chirply. Tüm zamanların en düşüğünde 14 Şubat 2023'te görmüş. O seviyeden de şu an %66,43 yukarıda fiyatlanmaya devam ediyor. <clears throat> Bununla birlikte şimdi size o zaman şunları açıklayayım arkadaşlar. Neden Chirply seçmeliyim diye soracak olursanız size 10 neden sayacağım. Bunlardan birincisi influencer marketing'e odaklanması. Chirply YouTube reklamları ve video incelemeleri, WeChat'te reklamlar, reklam verenlerin ağları, teşvikli ve teşviksiz trafik kampanyaları, 450'den fazla küresel haber sitesinde backlinking ve daha fazlası gibi özellikler sunuyor kullanıcılarına. Ekibin anonim olmaması ikinci bir neden arkadaşlar. Çünkü bu projeyi kim geliştirdi, bu projenin arkasında kim var, bunları bilmek sizin projeye olan güveninizi artıracak unsurlardan biridir. Çünkü projenin ardında kim olduğunu ve geliştiricilerin kim olduğunu bilmediğiniz zaman bu projenin tası tarağı toplayıp kaçması da ihtimaller dahilinde. O yüzden Chirply'in anonim olmayan bir ekibe sahip olması bu projeyi seçmenizde önemli nedenler arasında yer alıyor. Üçüncü neden low cap olması, piyasa değerinin demin de söyledik 670 bin dolar civarında olması da yüksek potansiyelli bir gem olarak değerlendirilebilmesini sağlıyor projenin.
Dördüncü neden sosyal medya platformlarıyla entegrasyon. Projenin yol haritasına birazdan göz gezdireceğiz ancak kısaca anlatayım. Projenin yol haritasında TikTok, Meta gibi hatta YouTube gibi büyük sosyal medya devleriyle entegrasyon hedefi bulunuyor arkadaşlar. Projeyi değerli kılan bir başka neden olarak da karşımıza çıkıyor bu özellik. Bunun dışında demin de saymıştık yapay zeka desteği, biliyorsunuz yapay zeka teknolojisi günümüzde giderek popülerleşiyor. Chirply'in de yapay zeka desteğine sahip olması projeyi öne çıkaran nedenlerden biri. Bir diğer nedenimiz staking ile pasif gelir desteği. Onu da hemen göstereyim arkadaşlar. Hazır bahsetmişken yine Chirply'in web sayfasına dönüyoruz. Buradan sağ üst bölümde staking yazıyor. Gördüğünüz gibi staking'e tıkladığımızda burada açık farm havuzlarını bize karşımıza çıkarıyor. Şu an açık bir farm havuzu yok. Yeni kapandı diye biliyorum. Bundan önce de iki tane farklı farm havuzu olmuştu. Yine burada bunun bilgilerini de zaten görebiliyorsunuz. Yani farm havuzu ne zaman açılır, ne zaman staking yapabilirim diye soracak olursanız bunun için de projenin sosyal medya ağlarını takip edebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gelelim diğer nedenlere. Platformun ve ürünün sürekli olarak güncellenmesi. Bu da biliyorsunuz kripto para projeleri için oldukça önemli bir madde. Çünkü bir proje düşünün. Projeyi adam atıyorum 2020 yılında ya da 2021 yılında projeyi kurmuş. Ancak ondan sonra herhangi bir geliştirme yapmamış ve proje sabit bir şekilde kalmış. Tabii ki böyle bir projeye kimse yatırım yapmaz. Bu projede yatırımcılarına çok fazla para kazandırmaz. Chirply platformunda bu yok. Ürün sürekli olarak güncelleniyor. Platformda sürekli olarak güncelleniyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra büyüyen global bir topluluğa sahip olması, kullanım kolaylığı gösterilebilir. 10. ve en önemli nedene gelecek olursak da dünyanın işlem hacmi bakımından en büyük kripto varlık platformu Binance biliyorsunuz. Binance'in CEO'su Changpeng Zhao bundan kısa bir süre önce Chirply Twitter hesabını takip etti. Sektörün en önemli oyuncularından biri olan CZ'nin bu adımı atması projeye olan ilginin de artmasına neden oldu. Sektör liderlerinden birinin projeyi takip ediyor olması da zaten Chirply'in gelecek vadeden bir proje olduğunun göstergesi olarak yorumlanabilir. Bunun dışında arkadaşlar size Chirply'in Twitter web sayfasını da göstereyim. Dileyenleriniz buradan projeyle ilgili son gelişmelere ulaşabilir. 60 bin takipçisi var şu an sosyal medyada Chirply'in. Bunun yanı sıra bir Telegram kanalları da var. Bu Telegram kanalında da oldukça aktif bir topluluğu var Chirply'in. Bunun da bilgisini vereyim ve bunun yanı sıra Türkiye kanalı da var Telegram üzerinde Chirply'in. Eğer Türk yatırımcılar Projeyle ilgili detayları ve son gelişmeleri merak ederse yine bu Telegram kanalı üzerinden bu bilgilere kolaylıkla ulaşabilir. Bunun yanı sıra şimdi Chirply'in yol haritasına bakalım arkadaşlar. Dilerseniz birlikte Chirply'in yol haritasını. Hemen ana sayfaya yine dönüyoruz. Şu roadmap'e tıklıyoruz. Türkçe'ye çevirelim dilerseniz. Şimdi burada birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek 2023'teki yol haritasını yayınladı Chirply. Bununla birlikte ikinci çeyreğe kadar da 2024'ün ikinci çeyreğine kadar yol haritasını belirledi. Ancak burada TikTok entegrasyonu yazıyor. İkinci çeyrek için birçok kullanıcı merak ediyordur. Yani Chirply'yi bilen kullanıcılar daha doğrusu merak ediyordur. TikTok entegrasyonu neden hala yapılmadı? Burada ikinci çeyrek diyor diyebilirsiniz. Bunu şöyle açıklayayım arkadaşlar. Biliyorsunuz TikTok büyük bir platform ve böyle büyük platformlarla entegrasyon sağlamak, ortaklık sağlamak çok da kolay işler değil. Şu anda projenin TikTok'la entegrasyon için çalışmalarına devam ettiğini söyleyebilirim. Bu çalışmalar için ikinci çeyrek evet geçti ama hedef süre şu an Ekim'in sonu olarak verildi. Ekim'in sonuna kadar TikTok entegrasyonunu gerçekleştirmesi planlanıyor Chirply'in. Bunun yanı sıra 3. çeyrekte de zaten gördüğünüz gibi işte NFT tasarlamaya başlayın, mobil uygulama, TikTok Avrupa için kullanıcı deneyimi ve başlıca TikTok lansman ortakları gibi hedefler var. 4. çeyrekte Meta entegrasyonu, NFT platformu ve mobil uygulama geliştirme var. 1. çeyrek 2024'te de YouTube entegrasyonu yer alıyor diyelim. Bununla birlikte geçtiğimiz günlerde Chirply bir de blog gönderisi paylaştı arkadaşlar. Bu blog gönderisinde de bu web sayfasında yer almayan yol haritasına değindi. Chirply 2024'te Chirply Launchpad sunmayı, DEX uzantısı sunmayı ve Layer 1 blok zinciri oluşturmayı planlıyor. Bu Layer 1 blok zinciri de 2024 sonu veya 2025 başı için planlanıyor. Bunun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Onun dışında anlatmayı unuttuğum herhangi bir şey var mı diye düşünüyorum. Şu an için yok ama dediğim gibi aklınıza takılan sorular olursa Chirply'in Telegram kanalından sorularınızı ekibe iletebilirsiniz. Size seve seve cevap vereceklerdir. Evet, bugün sizlerle birlikte Chirply projesinin öne çıkan özelliklerini inceledik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bilgilendirici videomuz için bizi takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.